Evet sevgili arkadaşlarım, icra teşkilatını anlatmaya devam ediyoruz. Asıl icra organlarını bir önceki dersimizde tamamlamıştık. Şimdi ise yardımcı icra organlarından bahsedeceğim. Kısa bir ders olacak. Gelin dilerseniz genel mahkemeler ile başlayalım. Biliyorsunuz icra iflas takipleri ile ilgili birçok dava genel mahkemelerde görülüyor. Peki biz genel mahkeme deyince aklımıza ne gelecek? Özel hukuk alanında görev yapan ve icra mahkemesi dışındaki mahkemeler genel mahkeme olarak nitelendirilebilecek. Bu bağlamda Asliye Hukuk Mahkemesi, Asliye Ticaret Mahkemesi, Sulh Hukuk, Tüketici, İş Mahkemesi genel mahkeme olarak nitelendirilebilir. Bu örneklerde çoğaltılabilecektir. Peki biz genel mahkemeyi tayin ederken neye göre tayin ediyoruz? İşte burada da alacağın mahiyetine bakılacak. Örnek verelim. Diyelim ki bir takip başlatıldı. İlamsız icra takibine istinaden borçluya ödeme emri tebliğ edildi ve bu ödeme emrine borçlu süresinde itiraz etti ve takibi durdurdu. İşte burada alacaklının itirazı hükümden düşürmesi gerekiyor ve genel mahkemeye gidecek, bir itirazın iptal davası açacak. Genel mahkemeye gidecek ama hangi genel mahkemeye? Alacağın mahiyetine bakacağız. Diyelim ki alacak bir kıdem tazminatı. O halde itirazın iptal davasını iş mahkemesi görecek. Ya da alacağımız bir ticari alacak olsun. İşte burada da itirazın iptal davasını inceleyecek genel mahkememiz Asliye Ticaret Mahkemesi olacak. Burası önemliydi. Aşağıdaki dava ve işler icra mahkemelerinde değil genel mahkemelerde görülüyormuş. Neymiş bunlar? Şurayı bir temizleyelim. Menfi tespit davası, borçtan kurtulma davası, istirdat davası ve itirazın iptal davası. Bu dördünü zaten bir video halinde sizlere anlatacağım. Ardından tasarrufun iptal davası da genel mahkemelerde görülecek. Ancak icra mahkemesinin görevlerinden bahsederken şunu söylemiştim. Hacizde istihkak davasına karşı dava olarak açılan bir tasarrufun iptal davası varsa bu dava icra mahkemesinde görülüyor. Onu da unutmayalım. Yine iflasta mal 3. kişinin elinde ise istihkak davası genel mahkemelerde açılıyor. İhtiyati haciz kararı, iflas davası ve sıra cetveline itiraz davasını da genel mahkemeler inceleyecektir. Böylelikle genel mahkemeleri tamamlamış oldum. Önemli bir nokta. Lütfen siz de buraları dikkatlice çalışın. Ve geldim Cumhuriyet Savcılıkları ve Adalet Müfettişlerine. İcra daireleri Cumhuriyet Savcıları ve Adalet Müfettişleri tarafından denetleniyor. Özellikle Cumhuriyet Savcıları bu daireleri yılda en az bir defa denetleyecektir. 13. madde ile savcılıklara böyle bir yükümlülük getirilmiş. Ve son olarak kolluk kuvvetlerimiz var. Sonuç olarak devletin cebri icra organları görevi yapıyor. Bu anlamda tarafların muhalefet gösterme ihtimalleri de yüksek. İcra dairesi de gerektiğinde zor kullanma yetkisine sahip. İşte bu çerçevede icra personeli yeri geldiğinde kolluk kuvvetlerine ve köy muhtarına da emir verebilecektir değerli arkadaşlarım. Yardımcı icra organlarımız bu şekildeydi.
Artık bu dersi burada noktalandıracağım. Bundan sonraki dersimizde şikayet konusuna geçiş yapacağız. Bir soru işareti varsa kafanızda yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın kıymetli arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.